Brezilya'da hükumet politikalarını protesto eden göstericilerin düzenlediği eylemler şiddete dönüştü. Şiddet gösterileri dünkü Bağımsızlık Günü kutlamalarına da gölge düşürdü. Rio de Janeiro kentinde kutlamalar sırasında patlak veren eylemler üzerine olay yerine gelen polis göstericileri dağıtmak için biber gazı kullandı. Ülkenin bir diğer mega kenti Sao Paulo'da ise eylemciler bazı yollara barikat kurdu. Yolun kapatılmasına öfkelenen bir sürücü aracıyla göstericilerin üzerine sürerek bazı eylemcileri yaraladı. Polise taşlı saldırıda bulunan maskeli göstericiler etraftaki işyerlerine saldırdı. Müdahaleye rağmen eylemlerine devam eden protestocular Brezilya'nın Avustralya ile dostluk maçı yaptığı stadyuma doğru yürümek istedi. Kamu hizmetlerinin iyileştirilmesini isteyen göstericiler hükümetten yolsuzluğa karışan milletvekillerinin görevlerinden alınması talebinde bulundu. Brezilya'da toplu taşıma ücretlerine yönelik tepkiyle başlayan eylemler kısa süre sonra hükümet karşıtı gösterilere dönüşmüştü. Ülkede tansiyon Haziran ayına göre düşmüş olsa da gelecek yılki Dünya Kupası organizasyonu öncesi gösteriler devam ediyor.